Evet dostlar, 1,5-2 ay sonra denize çıkmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Fakat enteresan bir şey var. Bakın Antalya'da nadir görünen bir şey bu. Sis bastı. Sıçan Adası'ndan çıktık. Sarı suya doğru geldik. Şu an sis içindeyiz. Önümüzü göremiyoruz. Vatandaş gördüğünüz gibi plajda denize giriyor. Göz gözü görmüyor. Biraz sağa doğru yapacağız çünkü ileride kayalıklar var. Geçirebiliriz. Evet dostlar, enteresandır. Sizlerle paylaşalım dedik. Şimdi yavaş yavaş balık maceramızı size aktarmaya çalışacağız. İnşallah <laughs> nasibimiz olursa tabii. İzlemeye devam dostlar. İzlemeye devam. Evet dostlar. Tayıra bırakmıştık. Balık bindi. Balık kurtuldu. <coughs> Kopartmış mı? Hiç vereceğim. Vay anasını la. Kopartmış mı hacı? Yok. Kopartamamış. Ha, tam tersine gidiyor la. Yerde mi tam? Vay anasını ya.
Evet dostlar, 60'a gittik, 70'e gittik, 100'e gittik. Meteoroloji sağ olsun. Gördüğünüz gibi esiyor. Şimdi 284 metredeyiz. Umut kardeşimle beraberim. Diğer arkadaşım birisi gelemedi. Diğer takım arkadaşımız da çocuk bakıyor. O da gelemedi. Evet, hazır mıyız Umut'cum?
Evet.
Bir kiloya yakın kurşun var herhalde, değil mi? Çekelim. Bakalım ne gelecek. Ufak sübye koyduk ucuna. Hayırlısı. İzlemeye devam. Dostlar, Banax Kaygen rahat rahat çekiyor. Bir kiloya yakın dediğimiz gibi ne var? Kurşun var. Ne çıkacak? Hiç sanmıyoruz bir şey çıkacağını ama olsun. Deniyoruz. Artık bundan sonra boş da dönsek videolarını çekelim. Sizlerle paylaşalım. Ne diyorsun Umut kardeşim?
Aynen öyle.
Değil mi? Ben de jig attım aşağıya ama hiçbir şey gelmedi. Aa, yanaştık. Bir dakika, ne yapalım? Aa, çekelim. Evet dostlar, Allah'ın bir kulu yemez mi? Bakın kimse bizim yemlere dokunmamış. Yapılacak bir şey yok. Herhalde buradan çıkacağız, yemliğe gideceğiz. İzlemeye devam. Araya bir video girmeden, enstantane girmeden yapamayacağım. Enteresan bir şey. Bakın balonun ağzından çıkan küçük yavru bir balon. Demek ki dostlar balon balonu yiyor. Hakikaten büyük balonların birbirinin yediğini gördük. Ama nasıl yediğini, kanadığı zaman saldırıyorlardı birbirlerine. Bakın bu yanılmıyorsam ki %90 bana göre balon bu arkadaşın ağzından çıktı. Enteresan bir durum. Sizlerle paylaşayım dedim. Hakikaten ben dondum. Demek ki bu aç kalınca kendi yavrusunu da yiyor. Gerçi benekli olarak biraz farklı bir çeşit olabilir bu. Bunda bunun türü aynı değil gibi ama enteresan dostlar. Sizlerle paylaşayım dedim. Dibe attık. Bir şey yok. Deniyoruz dostlar. Akşama 3 saat 4 saat kaldı. Hayırlısı bakalım.